Herkese merhabalar sevgili dostlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Biz bugün yirmi beş Temmuz Cuma günü kataloğunu inceleyeceğiz.
Bütün ürünler resmi katalogdan arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden
Videomuza geçelim.
İlk olarak çelik tencereyle başlıyoruz. on altı santim çapında beş yüz altmış dokuz lira. Rendeli saklama karıştırma kabı yüz yetmiş dokuz lira. Desenli baharatlık iki yüz kırk dört cc yirmi dokuz lira.
Kaşık tabak organizeri Okyanus'tan otuz beş lira. Alüminyum döküm kek kalıbı yanmaz yapışmaz yüzey iki yüz kırk dokuz lira. Musluklu piknik termos altı litre kapasiteli yirmi beşe yirmi sekiz santim üç yüz kırk beş lira.
Buz aküsü üç yüz elli milim on dokuz lira. Buzluk termos altmış litre iki bin lira. Akasya şekilli sunum kesme tahtası yüz doksan dokuz lira.
Benante'den akasya dikdörtgen sunum kesme tahtası yüz doksan dokuz lira. Akasya üç bölmeli sunum tabağı on yedi buçuk santime iki santim yüz kırk dokuz lira.
Kamp sandalyeleriyle devam ediyoruz. Tane fiyatı iki yüz seksen dokuz lira. Kapı ve pencere kolu spoteri beşli şekilde yirmi dört buçuk lira. Tornavida seti beşli iki yüz yetmiş beş lira.
Akrilik silikonize çift taraflı bant kırk beş lira. üç artı bir basamak profil merdiven altı yüz doksan dokuz lira. Silikon tabancası yüz on dokuz lira.
L E D fener şarj edilebiliyor dokuz yüz doksan dokuz lira. Kıl testere seti yedi parçadan oluşuyor iki yüz otuz dokuz lira. Dekupaj testeresi ise dokuz yüz doksan dokuz lira.
yirmi üç parça set iki yıl garantili çok amaçlı zımpara kesici paspalama makinesi bin dört yüz doksan lira. Avuç taşlama makinesi dokuz yüz doksan dokuz lira. Darbeli matkap altı yüz watt dokuz yüz doksan dokuz lira.
Sunta kesme makinesi ise iki bin yüz doksan dokuz lira. Tek akülü vidalama seti bin iki yüz doksan lira. Kırıcı delici matkap iki bin dört yüz doksan lira.
yirmi volt tek akülü vidalama seti bin yedi yüz elli lira. Polo Smart'tan kulaklık Bluetooth versiyonu çekim mesafesi on metre dört yüz kırk dokuz lira. Oyun konsolu görüntü ses aktarımı A V girişi altı yüz yirmi farklı klasik oyun beş yüz doksan dokuz lira. Bluetooth hoparlör üç yüz doksan dokuz lira.
Şarjlı Game Boy konsol hariç renkli ekran üç yüz doksan dokuz lira. Sinek engelleyici L E D gece lambası ise doksan dokuz lira. Polo Smart'tan Powerbank'ler beş yüz doksan dokuz lira, iki yılda garantili.
Çubuk blender iki yıl garantili bin sekiz yüz watt Heyfer'den sekiz yüz doksan lira. Şarjlı damacana pompası yüz yetmiş beş lira.
Polisan'dan tavan boyası beyaz renkte on litre dört yüz doksan dokuz lira. Mini makaralı kablo ise beş metre uzunluğunda dört yüz doksan dokuz lira.
Boyacı seti beşli rulo fırçası ve kestirme fırçası içerisinde iki yüz kırk dokuz lira.
Pencere emniyet kilidi elli dokuz lira. Çok amaçlı elastik kova iki farklı renkte on altı litre kapasiteli yüz kırk dokuz lira. Aqua iç cephe beyaz plastik boya Polisan'dan on kilo iki farklı renk seçeneğiyle birlikte üç yüz doksan dokuz lira.
Profesyonel oto fırçası sarı takoz kartonlu yüz on dokuz lira. Tel fırçalar yetmiş beş lira. Yer fırçası ise doksan dokuz lira.
Şeffaf koli bandı kırk metre bant kesme aparatı ikili set yetmiş dokuz lira. Tamir bandı kırk dokuz lira. Cam menfezi yüz yetmiş beş milim kırk dokuz lira.
Ders kazıma aparatı altmış dokuz lira. Halı fırçası doksan dokuz lira. Plastik çekpas ise kırk santimlik doksan dokuz lira.
Alüminyum teleskopik sırık iki metre iki yüz yetmiş beş lira. Silikon derz çekme raglesi dört adet yetmiş beş lira.
Ahtapot fan üç yüz doksan dokuz lira. Smart oyuncak araba arazi modu tırmanma modu bin yedi yüz doksan lira. Valizlerle devam ediyoruz. Büyük boy valiz sekiz yüz yirmi dokuz lira. Kademeli çek çek. Orta boy valiz ise yedi yüz yirmi dokuz lira. Küçük boy valiz ise altı yüz yirmi dokuz lira.
Erkek şortlarıyla devam ediyoruz. Gabardin şort erkek büyük beden iki yüz doksan dokuz lira. Hambes şort kadın yüzde yüz pamuk small ve medium koyu taş renginde, large X large füme rengi yüz doksan dokuz lira.
Hambez'den yine yüzde yüz pamuk, small medium açık taş renginde, large ve X large ise lacivert renkte yüz doksan dokuz lira. Ören bayandan hasır şapka kadınlar için yüz otuz dokuz lira. Sakal kesme örtüsü cırtlı elli dokuz lira. Sulu diş kaşıyıcı elli lira. File çantalar üçlü şekilde bağcıklı yetmiş beş lira.
Havlu elliye seksen beş santim elli dokuz lira. Tekli bebek body üç altı dokuz on iki ay yetmiş beş lira. Cüzdan kadınlar için yüz yirmi beş lira. Akasya yuvarlak sunum tabağı yirmi santime iki santim Benante'den yüz kırk dokuz lira. Çift taraflı köpük bant on sekiz milime iki metre otuz beş lira.
Alüminyum döküm kavurma sacı beş yüz on dokuz lira. Saplı bölmeli düzenleyici sepet elli beş lira. üç katlı dolap içi yumurtalık yüz yirmi dokuz lira.
Kurbağacık anahtar üç yüz doksan dokuz lira. Tablet mop temizlik seti on bir litre yüz doksan dokuz lira.
Gold uzun tatlı kaşıkları altılı paslanmaz çelik bir ürün iki yüz doksan dokuz lira. Telefon tutucular on iki lira. Mutfak ekipmanları ise kırk beş lira tane fiyatı. Böylece aktüel kataloğumuzun da sonuna gelmiş olduk.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın. Zil bildirimlerinizi de açmayı unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.